Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk sezonu sonlanan ve yakında token'ı çıkacak olan Hamster Kombat'ın ikinci sezon öncesi yani Interlude sezonunda neler yapabiliriz bunlara bakacağız. Umarım hepiniz için yararlı bir video olur. Şimdi hızlıca Interlude sezon yani ikinci sezon öncesi ısınma sezonunda neler yapabiliriz bunlara bakalım. Öncelikle küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz Coin Kombat ekibi olarak. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi hızlıca ikinci sezon detaylarına bakalım. İkinci sezon dediğime bakmayın. Videonun başında da söylediğim üzere Interlude sezon ikinci sezon öncesi ısınma sezonu olup birkaç hafta içerisinde sona erecek arkadaşlar. Yani bu sezonu demo olarak düşünebilirsiniz. Birkaç hafta sürecek ve bitecek. Daha sonrasında ikinci sezon başlayacak. Fakat Interlude sezonunda da ikinci sezon için güzel ödüller vereceğini açıkçası düşünüyorum. O yüzden bu sezonu kesinlikle atlamayın. Birkaç haftanızı buraya ayırın arkadaşlar. Şimdi hızlıca telefon ekranımıza geçelim. Şimdi telefon ekranımıza geçişimizi sağladık arkadaşlar. Şu anda karşımızda böyle bir ekran var. Airdrop kısmına tıkladığımızda listingin dört gün içerisinde geleceğini ve airdrop tahsislerini hesapladıklarını henüz belli olmadığını aşağıda belirtmişler. Withdraw kısmına geldiğimizde ise artık cüzdan değiştirme ya da cüzdan bağlama gibi işlemleri yapamadığımızı görüntüleyebiliyoruz. Ben bunu sizlere birkaç gün önce söylemiştim. Arkadaşlar son kez kontrol edin ve cüzdanlarınızı bağlayın. Yoksa airdrop'tan faydalanamazsınız veya bir sıkıntı yaşayabilirsiniz demiştim. Umarım hepiniz bağlamıştır ve airdrop için gün sayıyordur arkadaşlar. Buradan çıkıyorum ve Interlude sezonumuzda neler yapabileceğimize geçiyorum. Yeni bir sistem getirmişler. Bu sistem elmas sistemi. Sol üstte de saat başı kar var. Diğer sezonda olduğu gibi. Saat başı karımızı ise diğer sezondaki gibi kartlar alarak yükseltebiliyoruz. Yani diğer sezona benziyor fakat elmas sistemi getirmişler. Aşağıdan Playground kısmına geldiğimizde Games kısmı bulunuyor. Bu Games'te görevler yaparak elmas toplayabiliyorsunuz. Bu oyunlar farklı oyunlar. Sizleri farklı oyunlara aktarıyor ve bu oyunları oynadıkça da sizlere elmas veriyor. Mini Games'e geldiğimizde ise hepimizin bilmiş olduğu Puzzle Game var. Yeni olarak ise Hexa Puzzle var arkadaşlar. Hexa Puzzle'ı birazdan göstereceğim fakat arayüzü öncelikle sizlere aktarmak istiyorum. New Cards'lara giriyoruz ve buradan elmas karşılığında kartlar alabiliyoruz. Bunlar da saat başı kazandığımız elmas miktarını arttırıyor. Günlük kazanç konusunda diğer sezondan bir farkı yok açıkçası. Mini Games'e gelelim ve Hexa Puzzle oyununa bir göz atalım. Hexa Puzzle oyununa giriyorum. Oynaya tıklıyorum ve buradan renkleri birleştirmeye çalışıyorum. Mesela sol alttan turuncu kısma geliyorum arkadaşlar. Aşağısında mavi olduğuna da lütfen dikkat edin. Buradan tekrar turuncuya geliyorum ve bu turuncuyu diğer turuncunun üzerine atıyor. Bu şekilde de birleştirerek üstte görmüş olduğunuz elmaslardan kazanmaya çalışıyorum. Oyun oldukça basit. Yan yana getiriyoruz, birleştiriyoruz. Oyunun zaten bir süresi yok. Devamlı birleştirerek yukarıdan elmas toplayabilirsiniz. Fakat bir, iki, üç, dört, beş elmasa gelmek oldukça zor çünkü verdiği miktarlar oldukça az. Hatta bir tane daha yapıp göstermek istiyorum hızlıca. Sarıyı mesela yapıyoruz. Yukarıdaki elmas sayımız sıfır nokta sıfır sıfır on bir. Şimdi ise sıfır nokta sıfır sıfır on üç elmas verdi. Bu şekilde elmas toplayabiliyorsunuz ve bu elmaslar karşılığında da işte kartlarınızı alıp günlük kazanç miktarınızı arttırabiliyorsunuz. Talep et ve çık diyorum ve elmaslarımı alarak oyundan çıkıyorum. Puzzle Game'i de günlük tamamlayarak bir elmasınızı cebinize koyabilirsiniz. Sağ alttan ise görevlere geldiğimde buradan YouTube videosu izleyerek elmas kazanabiliyorsunuz. Artı aşağıdaki görevleri yaparak işte Twitter'dan bizi takip et, Telegram kanalımıza katıl. Bu gibi görevleri yaparak elmaslar topluyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ederseniz de bu davetler başına belirli bir miktar elmas kazanabiliyorsunuz. Diğer sezondan aslında pek bir farkı yok arkadaşlar. Bu sefer elmas topluyoruz ve bu elmaslar üzerinden kart satın alıyoruz. Saat başı karımızı arttırıyoruz. Bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Dediğim gibi bu sezon bir iki hafta sürecek. Ardından ikinci sezon başlayacak. Muhtemelen burada yaptığımız şeyler çok önemli olacaktır ve ikinci sezona yansıyacak. O yüzden bu sezona ayrı bir önem verin. İkinci sezonda da pişman olmayın arkadaşlar. Tahsisler belli olduğunda, yani kazandığımız airdrop miktarı belli olduğunda bununla ilgili de bir video yapacağım. Ban yiyen arkadaşlar için bir açıklama gelirse bu açıklamayı da hemen videolayıp sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Sorularınızı bu arada yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplıyor olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.